Vız vız vız. Arı. Aa, Bora Beyciğim.
Bana denyo deyip durma.
Ama öylesin, deniyorsun sen. Kelebek gibi uçarım, arı gibi sokarım. Pis maço. İnsan bozuntusu. Sığır. Kaba adam. Sus. Çekil konuşma. Ne?
Elif evden kaçmış.
Hey ya bizdeymiş.
Ne?
Bora Bey. Ben biraz evliyim de. Aman aman aman. Aman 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 aman.
Rüzgar büyükbaş hayvan.
Ben ev yapımı çikolatalı sufle arzu ederim.
Çok güzel.
<laughs>
Evde sen çok daha güzelini yapıyorsundur. Sen de tam domestik bir ev kadını tipi var. Zorla çalışma hayatına iliştirilmiş gibi. Zaten başka da bir şey yapamazsın ya.
Ada sakın. Ada.
Şimdi ben size beynini patlatmaz mıyım?